Şimdi tehlikeli bir şey yapacağım ama evde tek başınıza da deneyebilirsiniz. Üçgenin tanımını ve iç açıların toplamı neden 180 derece olduğunu söylemiştik. Şimdi iki iç açının toplamı bir dış açıya eşittir. Eğer üçünün toplamı 180 derece ise teta'nın bütünleği nedir? Alfa artı beta. Yani burası alfa artı beta olmak zorunda ya da şuraya bir paralel çizerim. Ne olacak? Paralellikten z'den burası beta, yöndeş açılardan burası alfa. Yani iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Bu bir. İkincisi, iç bükey dörtgende şu açıların toplamı burayı verir. Bunun birçok ispatı vardır. En kısa yoldan şunu uzattım, bir üçgen elde ettim. Alfa artı beta burasıdır, dış açı. Aynı şekilde burada bir üçgen var. Şu iki iç açının toplamı alfa artı beta artı teta'ya. Şimdi buradan da yola çıkıyoruz. Bir köşesi çemberin merkezinde olan bir açı var. Buna merkez açı diyorum. Bir köşesi çember yayı üzerinde olan bir açı var. Buna da çevre açı diyorum. Teorem şu. Aynı yayı gören merkez açı çevre açının iki katıdır. Yani burası alfa ise burası 2 alfa olmalı. Hemen ispatlamaya çalışalım. Burası yarıçap R, R. Şunu da birleştirdiğimde burası da R olacak. Burası alfa ise burası alfa. Buraya beta dersem burası da beta. Az önceki teorem bana ne diyordu? Şu 3 açının toplamı burayı verecektir. Alfa alfa beta beta. Yani 2 alfa artı 2 beta. Aynı yayı gören merkez açı çevre açının iki katı oldu. Şimdi geldik son şarkıya. Bütün bunların amacı çapı gören çevre açının 90 derece olduğunu göstermekti. Burası çap ise 180 derecedir. Aynı yayı görmektedir bu çevre açı. O zaman 90 derece. Tabii daha kolay yolu da vardı. Buralar R, R ise şunu da birleştirdiğimde burası da R olur. Alfa, alfa, burası beta, beta. 2 alfa artı 2 beta 180 derece ise alfa artı beta'ya 90 derece kalır. Aynı zamanda doğrudan muhteşem üçlünün tersinir bir teorem olduğundan yola çıkarak ne demek istiyorum ben? Bir dik üçgende kenar ortay böldüğü parçalara eşittir. Aynı yöntemle bunu ispatlayabiliriz. Tersinir olduğunu da görebiliriz. Kısaca çapı gören çevre açı 90 derecedir.